Selam, ne haber, nasılsın? Şu an ikinci videoyu çekiyorum. İkinci bölümü çekiyorum. Aslında aynı gün içerisindeyiz. Ee, ilk videoyu çektim. İşte bu şekilde böyle bazı ufak tefek yerlerini kırptım. Çok değil. E, onları kırptım. Yükledim YouTube'a falan, böyle bir motive oldum. Yani onu yüklemek, yani izlenmesi ya da o bu değil. Direkt videoyu çekip yüklemek beni motive etti. Bu gazla, bu e, heyecanla ikinciyi de çekmek istedim hemen. O arada Sercan geldi gitti. İşte arkadaşım Sercan'la da ilerleyen vakitlerde siz de tanışırsınız. Beraber onunla da oyunlar oynarız. Vesaire vesaire. Şimdi ikinci bölümden e, arada ben benim için de bir süre değişimi oldu. E, hem bir önceki bölümü hatırlayacağım hem de devamını getireceğiz. Birazcık geriden gidiyoruz köy olarak, e, gelişmeler olarak bunları hızlandırmamız lazım. E, evlerimiz eski tip evde evler kaldı. Şu an eksi otuzdayız ama eksi ellilerde burada insanlar hasta olabiliyor. Yani şu anda evet burası yaşanılabilir halde gözüküyor. Ama ilerleyen dönemde bu kesinlikle bu şekilde gitmiyor. E, o yüzden ilk hedefimiz, oyun durmuşken şöyle anlatayım. İkinci seviyeye geçeceğiz. İkinci seviyeye geçtiğimizde sırayla aslında ilerlememiz lazım ama barakadan ilerlemeyi planlıyorum. Barakadan ilerleyip e, en azından evde yaşanılabilir hale getirdikten sonra diğer tarafı daha fokus atabiliriz diğer yerlere. Çünkü en azından hastalığı stabilde tutabiliriz. Hastalığı stabilde tuttuğumuz zaman ekstra bir e, sağlık merkezi kurma ihtiyacımız olmayacak. Sağlık merkezi ihtiyacı kurmadığımız zaman mühendislerin tamamı atölyede değerlendirebilir, daha hızlı gelişebiliriz. Aslında püf nokta bu. Hemen şöyle Kanlar kitabından da ne yapabiliriz? Bakım, bakım evi mesela yapılabilir. Bakım evi yapılabilir ama şu an için herhangi bir şey yapmayacağız. Herhangi bir şey bize sunulana kadar. Şimdi e, burada böyle bir şey var. Burası fena değil. Güzel. üç tane yerimiz var. Orayı da geliştireceğiz. yirmi saat kadar kalmış. Ve kömür gelirimiz yok. Şimdi mesela hemen şöyle bir çevirelim burayı, tamam mı? Şimdi burası kömür üretecek. Burası kömür üretiyor bile. Çok az ama üretiyor. Şimdi burayı hemen hızlı bir şekilde hmm, kaynağımız yok. Kaynak olmaması var. Şöyle bir tane hemen oluşturalım.
Wrap up well. The frost is here.
Mesai başladı. Elemanlarımızı çekelim. Şimdi buradan hmm, iki tane çektik, tamam mı?
Get to work. Move. There's plenty to do.
Hemen çalışmaya başlansın. Burası tamam üretiyor. Güzel, yeterli. Hemen burası Isıtıcıları da öğrenelim. Ya ilk etabı bitirip ikinci etaba geçmek daha doğru gibi düşünüyorum. Belki tam tersi yapan da insanlar vardır. Şurası da bitti mi? Buradaki elemanları da çektik. Şimdi buraya bunu verdik. Ee, hiçbir şey yapamıyoruz. Kaynağımız o kadar az ki. Ve bu gittikçe düşüyor. Büyük bir sıkıntı içerisine gireceğiz. Al işte. Ya bu çok büyük bir dert, onu söyleyeyim. Şimdi burada yalnız olayı bizim ee, nasıl söyleyeyim, köyde bir isyan çıkartacak. Şimdi anlayacaksınız. Umut yok olacak. İnsanlar ikiye ayrılacak. Mesela şu anda bir isyan başladı. Bir tane işte erkek öncelikle. Şimdi burada bize iki seçenek sunacaklar. İki seçenekten bir tanesi düzen ve disiplin ile yönetmek. Burada karakollar, işte muhafızlar tarzında yerler olacak. Bu tarafta da aslında inanç ve manevi güçle yönetmek. Ben iki tarafı da zamanında oynadığım için ki ilerleyen dönemde tekrar bu oyunu oynarsak düzen ve disiplin deneriz. Şu anda oyunu bitirme aşaması olarak kendi bildiğim yönüyle devam ettiğim için inancı seçeceğim. İnanç genel olarak işe yarıyor. Keza biliyorsunuz ki ülkemizden siyaset yapmayacağım ama böyle. Hemen ibadethane. Yani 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 yani.
Listen, everyone.
Hemen kuralım. Tamam mı?
New law is signed.
Bu bizim için önemli şu anda. Kömür olarak hemen şuraya bir tane toplama noktası üret koymamız lazım ki kömürü devam ettirebilelim. Şimdi inançtan oo, şimdi bizim daha önemlisi bunu koymamız lazım dostum. Çünkü bu bizim başımıza dert olur, ben size söyleyeyim. Hmm. Saat altı olduysa tamam.
End of shift. Go rest all who can.
Çalışın abicim, çalışın. Ne yapalım? Çalışacağız. Başka seçeneğimiz yok. Ee, tamam. Şuraya da adam verelim. Burası da çalışsın. Abi sürekli oduna ihtiyacımız var. En büyük şeyimiz on odun yapar yapmaz bıçkı evi kuralım ki. Şu anda odun sıçtık ya. Ya büyük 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 mokokodayız çünkü altı saatlik bir şeyimiz kaldı. Bak bu çok iyi bir haber. Tamam mı? Neden iyi haber?
Otomatlar yedi yirmi dört çalışabiliyorlar, tamam mı? yedi yirmi dört üretecekleri için ve buraya ısı lazım olmadığı için full, full üretim olacak şimdi. Bu konuda avantajımız var. Full avantajımız var. Bıçkı eviyle de odunu çözdükten sonra zaten buraya bu şeyimizi kurduk, tamam mı? Sadece sabah olmasını bekleyeceğiz şu anda. Yapacağımız tek şey bu. Ki iki saatlik bir şey kaldı. Yani büyük mokokolardayız. Hemen şöyle. Tamam. Anlıyorum. Hemen isyan başlayacak. Bakın hemen, yani bu isyan konusu burada çok hızlı ilerleyen bir şey.
Move! Time to get to work.
Hemen şuraya bir bıçık evi kuracağım. Hemen buradan bunu yola bağlayacağım. Kaç? on bir odun lazım. Tamam. on bir oduna da geldik. Hemen buradan yola ne kadara bağlayabiliyoruz? Şuna bağlayabiliyoruz. Tamam. Hemen buna bağlanacak. Buradaki adamı çekme. Aman diyeyim. Yemek ziyan oluyor öyle bir durumda bu arada. Haberiniz olsun. Ona göre çekersiniz. Şimdi şuraya hmm, herhangi bir şeyimiz yok. Çünkü her yer soğuk. Bak hastalık anında arttı. Hemen aç abi. Hemen. Yapacak bir şey yok. Full focus. Full focus. Çalış. Kömür. Tamam böyle yap. Abi siz bir köye gelsenize. Gelin abi bir güne. Ya en azından e, madenleri bir dengeleyebileyim. Şu anda madenleri dengeleyemiyor olmak bizi sıkıntıya sokuyor. Burası bitsin, buraya adam vereceğiz. Buraya daha adam vereceğiz. Tamam verelim, burası hemen başlasın. Heh. Şimdi gece oldu.
Work day ends.
Şimdi bak o kadar dengeli çalışmamız lazım ki burayı, burayı ve burayı çektim, tamam mı?
Time off.
Bunları oduna yolladım. Buradaki otomatı çektim. Buraya verdim, gece de üretsin. Gece de toplamaya devam edecek, tamam mı? Çok iyi. Şimdi burası bu şekilde ilerliyor. Hastalığı da bayağı düşürdük. Bu dengeyi kesinlikle korumamız lazım. Şimdi hava artacak, sıcaklık. Motivasyon da düzelecek. Buradan motivasyonu düzeltmek için bak unutuyorduk, süremiz geçiyor. İnanç. E, evlere yakın kurarsak daha iyi oluyor. Şöyle iki tane kuracağız. İki günümüz kalmış. Onlar da kurulacak. Şimdi umutu artacağız. Huzursuzluğu düşüreceğiz. Her şey çok doğru gidiyor. Burayı da yeneceğiz. Tamam mı? Sabah olur olmaz da. Ha. Şimdi bak bunu çektim. Direkt. Buraya verdim. Üretmeye devam. Buraya bunları koydum. Ee, buraya adam verdik. Çocuklara öyle şeyler vermeyeceğiz. Dedik işler. Çektik. Bitti. Çektim.
Move! Time to get to work.
Bitti, çektim. Şimdi işte başlıyor. Saat dokuz oldu. Tamam mı? Bu burada çalışıyor. Bu burada çalışıyor. Bu burada çalışıyor. Burası tamam. Bak burayı ısıtıcı açacağım. Tamam mı? Burayı yaşanabilir hale getireceğim. Çünkü serin. Fokusumuz şeyleri çıkartmak. Şimdi burayı da verelim. Aslında bak unutuyoruz. Burayı unutmamamız lazım. Sürekli unutuyoruz bu tarafı. Şimdi kaynaklardan bir tane daha bundan koyacağım. Bir tane daha bundan koyacağız. Bak çok hızlı öğrendik. Hemen ikiye geçeceğiz. Ama mümkün değil, elli tane odun istiyor. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Sadece odunu buna kasacağız. Ki güzel hızlı odun kasıyoruz şu anda. Güzel. Fullendi. Bu yüzden çağırdım bunları. Patlat abi. Siz gidin abi hemen buraya. Hiç beklemeyin. Hiç şey yapmayın. Malzemeleri getirdiyseniz devam. Heh. Odunumuz var. Odundaki adamları çektik. Odun adam arttırdık. Tamam mı? Şimdi şurası hemen üretime geçecek zaten. Ki akşam oldu. Hemen gelin abi siz.
Work day ends. It's off time.
Ee, çalışmaya devam. Buradan. Burası böyle çalışırken aynı taktik. Devam. Bunu aldım. Buna verdim. Toplamaya devam ettiriyorum. Toplama bitmiyor. Aslında burası sıkıntı. Neyse şimdi idare eder. Çünkü e, gelişim yapacağız. Aynen gelişim yapacağız. on kişi hasta. O hastalar için e, ne yapabiliriz ona bakalım. E, çocuk işler, krizmi, bakım evi. Bak hastalar için ekstra pay yapabiliriz.
Hear me, hear me.
Bunun avantajı olacaktır.
New law in the city.
Şimdi ekstra olarak vaaz verelim. Umut çıksın. Daha sonraki kuralımız, buradan akşam ibadetini açarsak birazcık daha umutu ve huzursuzluk dengesini sağlayabiliriz ki şu anda çok iyi. Yani olabilecek en iyi halde. Şu zamanı hızlandıralım. Diğer güne geçelim. Soğuk geliyor. Mesela burası soğuk. En hızlı şekilde burayı ayarlamaya çalışacağım. Ee, burayı arttırmamız lazım. En, en önemlisi bu şu anda.
The worship starts.
Buraya aldım, buraya verdim. Tamam mı? Bunlar geldi. Buralar boş. Şimdi bunları çektik. Bunlarla işimiz yok. Şimdi kaynak deposunda problemimiz var. Kaynak deposu atalım abi. Tamam mı? Bak. Uzakları bir yere atabiliriz bunu. Şöyle atalım. Bir böyle atalım, bir böyle atalım. Yeterince malzememiz varken hazır. Atalım abi. Tamam mı? Odun ve kömüre fokus atacağız. Bunu da acil. Acil bunların insan bulup bize mühendis getirmesi lazım. Tamam mı? Ben ilk barakadan kullanıyorum bunu.
Hemen şöyle. Buraya da adam verelim. Vermemişiz. Buraya adam verelim. Burası niye çalışmıyor? Şimdi şuraya ben yol yapmak istiyorum. Şöyle bir yol yapacağız, tamam mı? Bu yolu yaptıktan sonra buraya bir tane de ısıtıcı patlatacağız. Buraya da yaşanılabilir hale getireceğiz yani otomatik olarak. Şurada bir boşluğumuz var. Buraya eğer ki sığarsa yine atölye koyarız diye düşünüyorum. Şurada bir işe işareti gördüm. Bu ne diyor? Hmm. Tamam, çek abi. Zaten çok fazla malımız var. Üretmiyorsa. Burada hazırda adam, adam beklesin. Ki şurası şuraya aa bir dakika. Pardon. Buraya hemen kaynak deposu koyacağız. Pardon. Toplama alanı koyacağız. Kaynak depolarımız bitti mi? Bitmedi. Çünkü yapılmadı bile. Zaman hızlı geçiyor ama ve hiçbir şey yapamıyor gibiyiz aslında. Şimdi hazır akşamken şöyle soğuk gelmeden, çünkü soğuk artacak. Şöyle hızlıdan akşam kimse yokken patır patır tüm elemanlar oraya çalışır.
End of shift. Go rest all you can.
Şimdi buradaki elemanları tekrar çekeceğim. Zamanı durdurup. Çalışın abi siz. Tamam mı? Bu ne diyor? Tamam, çok güzel. Kaynakları al. Kaynakları alıp direkt bu tarafa geç. Devam. İkinciyi nasıl üretiyoruz? Ben bir tane ekliyorum. Bina her seferinde mevcut sınır beş vatandaş olmalı diyor. E tamam, yapamıyor muyum? Yaparız ya. Böyle yapabilirim. Allah Allah. Benim adamım yok mu ya? Şöyle yapayım. Var. Mevcut sınır bir diyor zaten. Sıkıntı yok. Mevcut sınır bir diyorsa buradan kesin bir şey arttırılıyordur. Şimdi tamam. Jeneratörü birazcık seviyesini arttıracağız. Bak şimdi burası hastalık nasıl artacak? Şu anda şeyimiz yok ya. Ee, bunu çek. Buraya ver bakalım. Yemek konusunda şeyi, dengeleri değiştirmemiz lazım. Şimdi diyor ki buradaki duvarda böyle saçma sapan e, yazı var. Let's go back falan, hani geri dön tarzında işte vesaire vesaire. Biz burada insanları rahatlatması için papaz göndereceğiz. Bir tık dini kullanacağız. Allah affetsin. Herkesin de evi şöyle bir olsun bakalım.
Bakalım ne olacak. Bayağı insan evi oldu. Bakım evi yaparız.
Work time. Get back to
Yaparız abi. Bu kanunumuz bitmez, biter bitmez ki bitiyor. Hemen ben bakım evini yapayım ya. A- ayıp ediyorsunuz yani. O, İsteğiniz de o olsun yani.
New law. A new law has passed.
Hemen de buraya iki tane koyayım ya. Ayıpsın. Bir tane böyle koyalım. Ee, bir tane de bak şöyle koyalım. Buraya da ben ısıtıcı koyarım şimdi bir tane. Bak şimdi. Isıtıcı koymam. Direkt oraya ısıtıcı veririm ben. Sen rahat ol ya. Aa. Hii. Odun mokoko kanka. Odunları unuttuk dayı. Odunları unuttuk. Odun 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 var ya. Anında suyunu çekti kanka. Şimdi şunlar toplaya dursun. Bir dakika, orada bir, bir şey gördüm. Aa, tamam var. Burası da toplasın. Tamam. Metal zaten toplanıyor. Buraya adam vermemiz lazım. Burada adamımız var. Bunu yola bağlayalım. Tamam abi. Tamam, çok güzel. Kaynakları alın abi. Tamam, bu tarafı da şöyle bir turlatalım. Bu tarafı turlatır turlatmaz çekeriz kendimizi. Tamam mı? Şu anda çok kötü değil durum. Tamam. Harbiden fena değil. Bu tarafı da aksatmamamız lazım. Bir tane oradan bir tane oradan. Aha. Daha fazla izci. Tamam abi. İstediğimiz buydu. Burası neden ilerlemiyor abi? Baksana hala evsizler var. Zaten hasta var.
Work day ends. It's off time.
Hemen şöyle çekeceğiz. Ya yemek işi o kadar dert ki bir anda insanlar acıkıyor ve doyuramıyorsun, tamam mı? Ki çok iyi sınırdayız. Yine de bunları atlamayacağız abi. Yine de hemen orayı adamla devam ettireceğiz. Buraya bir on tane daha adam lazım. Tamam. İkinci hedefimiz yeme avcı kulübelerini büyütmek. Orayı büyüttüğümüz an çok daha işe yarayacak. Ee, tamam çok güzel. Bakım evini kurdu dedi. Hangisini? Şunu kurdu. Bir de böyle verdim bak. Bak bir de. Bir de. Bak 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 bu da fullmüş. Tamam. Okey. Ne diyor bu? Bir barbarlık daha. Yani dayı. Bakın beni darlıyorsunuz. Aa, umut birazcık azalsın o zaman. Birazcık azalsın o zaman. Tamam mı? Bir de şöyle bir, bir vaaz şekli şemali. Afetzedeler on numara. Ya bunlar e, of. Aa, yine de bunlar geliyor. Tamam canım.
Aa! Aa! Ben adamların hepsi geliyor sandım. Hatanın büyüklüğüne bak. Oradaki insanların gelmesi lazımdı. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Papaz dövmüşler bunlar da. Yani tamam peki. Peki. Ne diyelim? Kömürümüz bak on sekiz saatlik kömür kaldı. Çünkü bu arttı.
Bundle up.
kırk derecede bizim işimiz zaten görülüyor.
It's getting colder.
Zaten kırk derecede bizim işimiz görülüyordu.
Work time. Get moving.
Tamam mı? Kaldır abi. Çek abi. Bunun da bitmiştir. Çek. Şimdi bir çalış. iki çalış. üç çalış. dört çalış. Ya o adamlara çok ihtiyacımız vardı ya. Hatanın büyüklüğüne bir look ya kanka. Çok kötü oldu. Şimdi iyi bir plan yapmamız lazım. Kömürümüz hızlı gidiyor. O yüzden burayı, burayı çok iyi fokuslamamız lazım. Yani buradan üretimimizi kesinlikle arttırmamız lazım. Atölyede ne yapılıyor? Daha fazla izleyici. Tamam peki. Tamam. Şimdi bir. Kaynaklar. Duvar sondajına bir kere geçiyoruz, tamam mı? Odundaki adamları bir şekilde oradan kırpacağız. Çünkü o çok daha hızlı üretiyor. Ee, buradan bunu çekeceğiz. Buraya vereceğiz. Buraya, buraya adam vereceğiz. Üretimi hızlandıracağız. Tamam, üretim hızlanacak. Bu ne diyor abi? Tamam, güzel. Hastamız yok. Aç yok. Açıkta yok. Tamam mı? Bu da öğrenildi. Ee, kömür madenciliği. Şu tarafa bakalım ne varmış. Sera var. Sağlık gelişimi var. Abi hepsini yapmamız lazım. Hmm. Kömür madenciliği olabilir abi. Bu kalsın. Tamam. Ödül, o şey, kömür madenciliği olur. Kömür çok büyük ihtiyaç şu anda. Ee, duvar sondajı da şuraya kuralım. Duvar sondajı sürekli odun üretiyor. Mantığını gram bilmiyorum. Neye göre üretiyor ama üretiyor babacığım. Anladım. Sıkıntı yok. Şimdi ee,
Time to rest, folks. Work's out for today.
karakol da üretmemiz lazım. Fabrikada üretmemiz lazım. Üçe geçmemiz lazım abi. Çok her şeye ihtiyacımız var. Her şeye.
Her şeye ihtiyacımız var babuş. Tamam, yemeğimiz zaten var. Gel abi sen toplamaya devam et burada. Otomasyon şundan üretmemiz lazım. En acilinden. Ee, inanç, bunu imzalayıp inanç koruyucularına geçmemiz lazım. üç günümüz var.
Listen, everyone.
Bir günde üretiyor bu.
New law is signed.
Akşam ibadetini de bastık, pompaladık. Okey. Ne istiyor bu? Tamam. Bunu duyduğumuza sevindik. Güzel. İnsan mı yok değil mi? Ya çok üzüldüm ya. Hmm. Şimdi böyle yaparsak karakol kuramazmış. Buradaki madenden oluruz. Biz bunu alalım. İlerleyen dönemde karakol kurarız buraya. Siz şehre gelin abi elinizdeki malzemelerle. Onlar şehre gelirken biz bundan üreteceğiz bir dahaki gün. on altıncı gündeyiz. Buraya kadar geldik. Umarım ikinci bölümü de beni izliyorsundur. Ee, teşekkür ederim izlediğin için. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Öpüyorum. Kendine cici bak.